Az ileride güzel bir dinlenme tesisi var. Orada mola vereceğim. Gelin ihtiyaçlarınızı giderin, sonra da bir şeyler yiyip içeriz. Ha?
Gerek yok, biz hallederiz. Siz gidin. Eyvallah.
Yürü Şerife. Ulan o kadar iyilik yapıyorum, hala domuz gibiler. Yaranamıyorum ya.
Takma kafana İbrahim'i. Onlar da büyük badire atlattı sonuçta. Stresli olmaları çok normal. Ben hemen geliyorum.
O kadar mı sıkıştın ya?
Dede, aç mısınız, susadınız mı? Bir şeyler alayım mı? Yani?
Yok çocuğum sağ ol.
Susadın mı? Hadi az kaldı, geldik İstanbul'a.
Evet.
Zekkar Bey'im, ben Şerife.
Şerife.
Zühre'yi buldum beyim.
Neredesiniz? Kim var yanınızda?
Eskişehir'e çok yakınız. Yakınlarda bir yerde moladayız.
İyi. Bana arabanın rengini, plakasını söyle.
otuz dört H S doksan sekiz kırk beş beyim.
Rengini, rengini.
Beyaz minibüs beyim. Benim kapatmam lazım beyim.
İyi, tamam. Ben İstanbul'a uçakla geliyorum. Telefonunu açık tut, mesajla haberleşeceğiz.
Tamam, tamam.
İyi hadi. Cabbar, arabayı hazırla hemen. Peki beyim.
İçerisi de acık pis ama idare edeceğiz artık.
Geç anne sen.
Hadi hadi hadi.
Baba. Ne oldu? Nereye?
İstanbul'a.
Önemli bir şey mi var?
Yok, sonra anlatırım.
Araba hazır beyim.
İyi. Cabbar, İstanbul'a indiğimizde adamlar havalimanında hazır beklesin.
Peki beyim. Ben Fikret Bey'e bir haber vereyim.
Verme. Sonra konuşurum ben. Hadi düş önüme.
Beyim.
Düş önüme hadi.